Şöyle söyleyeyim, tabii şu anda maliyetinin ne kadar olduğunu bilmemekle birlikte burada bir olayla karşı karşıyayız. Tabii günler geçtikçe bunun etkilerinin ne olduğunu hep beraber göreceğiz. Tabii bu olay duyulur duyulmaz gerekli hukuki tedbirler ve idari tedbirler alındı. İlgili tüm kurumlar için de söylüyorum. Tabii bize düşen bir tarafı da var bunun. Yani kendi bakanlığımıza düşen tarafı. İşte hem birincisi Türkiye'de mi değil mi? Tabii bir yurt dışı olayı olduğu ortaya çıktı. Arnavutluğa gidildi. Hemen bu olay duyulur duyulmaz Arnavutluk meselesi ortaya çıkar çıkmaz Emniyet Genel Müdürümüz Arnavutluk Emniyet Genel Müdürü'yle, kendi mevkidaşıyla bir görüşme gerçekleştirdi. Yine orada ardından hemen Sayın İçişleri Bakanı'yla görüştüm ki seçim bölgesindeydi. Ve seçim bölgesinde uzun uzadıya bir konuşma yaptık bu konuyla ilgili. Bu esnada da ilgili Cumhuriyet Başsavcılığı konuyla ilgili o da görüşmelerimiz içerisindeydi. Adalet Bakanlığı'na uluslararası yakalama kararını gönderdi. Biz de bu arada sistemimizi hazır tuttuk. Hemen gece yarısı bu kararı aldık. Yani bu kararı almadan önce görüşmelerimizi gerçekleştirdik orada tedbir almak için. Ve hemen gece yarısı Interpol'e bildirdik ve sabah saat 10 itibariyle de işlemler kırmızı bülten açısından tamamlanmış oldu. Burada özellikle şunu söylemem gerekir. Şahsın Türkiye'deki bankalardaki 31 milyon lirasına el konuldu. Veya parasının bulunduğu 3 ayrı hesapta ve bu açıdan yine orayla ilgili söylemem gerekir. Oraya girerken de, yani şeye girerken tabii o kadar var mı yok mu onu Tespit edemeyiz ama zannediyorum 290 bin dolar civarında bir şeyde bulunmuş. Beyanda bulunmuş. Şeye girerken. Arnavutluğa girerken. Onu da biliyoruz. Onu da oradan teyit ettik. Tabii orada şimdi Arnavutluk'taki güvenlik güçleri bu konudaki Interpol kararlarında hemen ellerine ulaştık. Çünkü onlar da bekliyorlardı bu konudaki hazırlıklarını yapabilmeyi temin etmek için. Zannediyorum ki bu konuda inşallah yakalaması gerçekleştirilir, Türkiye'ye getirilir inancındayız. Evet. Teşekkür ediyoruz. Bunlara gözaltı kararı çıkardı. Şu ana kadar 62 kişinin yakalaması yapıldı. Bu konuyla alakalı. İki şahsın da Covid-19 tedbiri münasebetiyle nerede oldukları belli ama onlarla ilgili gerekli işlemlerde Covid-19 tedbirleri sonrası gerçekleştirilmek üzere şimdi duruyorlar. Firari 13 şahıs var. Bunların yakalanma çalışmaları da aynı şekilde devam etmektedir. Bunu da bir vesile söyleyeyim. Evet Gökhan Bey, top sizde.
Allah kahretsin ya.
Biraz işini kolaylaştırdım galiba, bana öyle geliyor.
Allah kahretsin ya.
Arkadaşlar çıkıyoruz.
Sayın Bakanım, değerli Hazirun, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Alamadım galiba ya. Bir bakmam lazım.
Toplantı
Arkadaşlarımızın yaptığı tespitler çerçevesinde savcılığın talimatları uyarınca 78 kişilik bir tespit yaptılar. Yani soruşturma ekipleri. Ve netice itibariyle savcılığın talimatlarıyla bunlara gözaltı kararı çıkardı. Şu ana kadar 62 kişinin yakalaması yapıldı. Bu konuyla alakalı. İki şahsın da Covid-19 tedbiri münasebetiyle nerede oldukları belli ama onlarla ilgili gerekli işlemlerde Covid-19 tedbirleri sonrası gerçekleştirilmek üzere şimdi duruyorlar. Firari 13 şahıs var. Bunların yakalanma çalışmaları da aynı şekilde devam etmektedir. Bunu da bir vesile söyleyeyim.